Ne zaman evlenmeli? Evlilik için en uygun yaşların seksen ile doksanlar arasındaki yaşlar olduğunu düşünüyorum.
Ben karı istiyem. Ben karı istiyem. Duydunuz mu?
Ama evlenecek insan mutlaka olgun olmalı derseniz seksen yaşını geçmeyin. Ha, o yaşa kadar yaşar mıyım? Ben evlenmeden ölmek istemiyorum diyorsanız bence evlenmeseniz de olur.
Ee, siz evlisiniz.
Değil, değiliz.
Özür diliyorum. Çok affedersiniz.
Nişanlıyız.
Var. <laughs> Düğün.
Hayır, istemiyoruz. Yani sevmiyor.
Evlenip de ne yapacaksınız? Herkes evlenip de mi mutlu oluyor ya da mutsuzluğu mu yaşıyor? Bunun için benim size önerim seksenden önce evlenmeyin ama doksanı da geçmeyin. Sonra evlilik için gerekli şartlara sahip olmayabilirsiniz. Benden söylemesi.
Sen bana bakabileceğine aklın kesiyor mu? Ben masraflı bir bayanım.
Şimdi ya şimdi onu konuşuruz.
Aksesuarıma çok düşkünüm.
Doğrudur.
Yaşantı tarzım çok farklı.